Merhaba arkadaşlar, Bitkilerle Doğal Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karanfil ve faydalarından bahsetmek istiyorum. Karanfil. Karanfil ağacının çiçek tohumlarından elde edilen aromatik bir baharattır. Geleneksel tıpta yüzyıllardır kullanılmaktadır. Ayrıca yemekpişirme ve fırınlamada da yaygın olarak kullanılmaktadır. Karanfilin yararlarından ve özelliklerinden bazıları şunlardır. Karanfil, antiinflamatuar etkileri olduğu gösterilen öjenol gibi bileşikler içerir. Bu onları vücuttaki iltihaplanmayı azaltmada faydalı kılar. Bu da ağrıyı hafifletmeye ve iyileşmeyi desteklemeye yardımcı olabilir. Karanfil, vücudu serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korumaya yardımcı olabilecek zengin bir antioksidan kaynağıdır. Bu, kanser, kalp hastalığı ve diyabet gibi kronik hastalık riskini azaltabilir. Vücuttaki zararlı bakterileri öldürmeye yardımcı olabilecek antibakteriyel özelliklere sahip bileşikler içerir. Bu onları enfeksiyonları önlemede ve tedavi etmede yararlı kılar. Karanfil, sindirim sistemini uyarmaya, sindirim enzimlerinin üretimini teşvik etmeye ve sindirim sistemindeki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu, sindirimi iyileştirebilir ve şişkinlik, kabızlık gibi durumların semptomlarını azaltabilir. Karanfil, antiinflamatuar ve analjezik özellikleri sayesinde yüzyıllardır doğal bir ağrı kesici olarak kullanılmaktadır. Diş ağrısı, baş ağrısı ve artrit gibi durumlardan kaynaklanan ağrıyı azaltmada faydalı olabilirler. Karanfilin ağızdaki zararlı bakterileri öldürmeye yardımcı olabilecek antimikrobiyal özelliklere sahip olduğu gösterilmiştir. Bu, onları ağız kokusu, diş eti hastalığı ve dişçürüğü gibi durumların önlenmesinde ve tedavisinde faydalı kılar. Karanfil, çeşitli sağlık yararı olan çok yönlü bir baharattır. Pişirme, fırınlama ve çeşitli koşullar için doğal bir ilaç olarak kullanılabilirler. Bununla birlikte aşırı miktarda karanfil tüketmek, mide rahatsızlığı, kaninceltme ve alerjik reaksiyonlar gibi yan etkilere sahip olabileceğinden karanfilleri ölçülü kullanmak önemlidir.
Karanfil kullanımının ve karanfilden yararlanmanın bazı yaygın yolları. Karanfil, pişirme ve fırınlamada kullanılan yaygın bir baharattır. Lezzet için tariflere eklenebilirler ve ayrıca yukarıda açıklanan sağlık faydalarından bazılarını sağlarlar. Örneğin, karanfil çaylara, çorbalara, güveçlere, körilere, kek ve kek gibi unlumamüllere eklenebilir. Karanfil yağı ağrı ve iltihaptan kurtulmak için cilde tropikal olarak uygulanabilir. Karanfil yağını ağrı kesici olarak kullanmak için birkaç damlayı Hindistan cevizi veya zeytinyağı gibi bir taşıyıcı yağ ile karıştırın ve etkilenen bölgeye masaj yapın. Ağız sağlığının iyileştirilmesine yardımcı olmak için diş macununa veya gargaraya karanfil yağı eklenebilir. Alternatif olarak nefesi tazelemek ve diş hijyenini iyileştirmek için bütün bir karanfil çiğneyebilirsiniz. Sindirim sağlığını desteklemek için çaylara karanfil eklenebilir veya ek formda alınabilir. Sindirim enzimlerinin üretimini uyarmaya ve sindirim sistemindeki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilirler. Karanfil ayrıca şişkinlik, gaz ve kabızlık gibi durumların semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Karanfil, bakteriyel ve fungal enfeksiyonlar için doğal bir ilaç olarak kullanılabilir. Karanfil yağı, sporcu ayağı ve tırnak mantarı gibi durumları tedavi etmek için cilde tropikal olarak uygulanabilir. Alternatif olarak vücuttaki enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olmak için çaylara karanfil eklenebilir veya ek formda alınabilir. Karanfilin aşırı miktarda tüketilmesi mide rahatsızlığı, kaninceltme ve alerjik reaksiyonlar gibi yan etkilere sahip olabileceğinden ölçülü olarak kullanılması gerektiğine dikkat etmek önemlidir. Özellikle tıbbi bir durumunuz varsa veya ilaç kullanıyorsanız, karanfil veya başka bir doğal ilaç kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Kanalımı beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.